Aa, üçü de bitti, üçü de bitti. O da orada. Bombaya oturdu.
Neydi? Şey.
Ara sorun varsa var illegal yanımız, sıkıntı tümle. Rahat ol, bizdensin, atıyor sana bız. Sanatçı kimliğim seni yanıltmasın. Gerekirse yanarız İstanbul size şehir, bize mahalle. O aklınızı alırız. Bye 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 from 65 Muti 01 real life. Ara sor bizi abilerine, silah tek ihtimal. Pop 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 favela 34. Siktir kuru sıkıdan olay, yatarız gerekirse hapis. Boş koy sorun mu dört duvar. Keke usandım usandım sabır çeke çeke. Yıldırmaz susturmaz bizi kelepçeler. Mahalle familya 34 çete. Varoşlar varoşlar hükmedecek şehre. Usandım usandım sabır çeke çeke. Yıldırmaz susturmaz bizi kelepçeler.
Harika.
Mahalle familya
Ama üstüne şarkıyı pislemeyin kanka. <laughs> Ama
varoşlar varoşlar hükmedecek şehre.
He.
Kalabilirim.
Uykum var.
Şu anda kraliyet
Bu yüzden defol. İstanbul bela, her sokak risk my from.
Barış ne yalan adam.
Lan ne yalan?
Çok düştük
Aa var evet.
Aha.
yokluk vurduk kırdık çizdik.
Window'a bak, Window'a bak, Window'a bak.